Şimdi kredi kartlarına da şöyle bir değinelim. Kredi kartlarında harcama yapıyorsanız bu ay yapın arkadaş. Bak buradan kaldı bir üç gününüz, iki gününüz. Bir de e, otuz gün kadar, otuz bir gün kadar e, Mart ayı var. Çünkü kredi kartlarına acayip bir e, engelleme gelecek. Çünkü kredi kartlarında harcama sınırlama gelecek. Çünkü kredi kartlarında harcama potansiyeli çok fazla oldu. Harcamada artış yüzde yüzün üzerinde. Kredi kartlarında harcamada artış yüzde yüzün üzerinde. Ama hala iktidar bunu eğer şöyle zannediyorsa Cevdet Yılmaz, Mehmet Şimşek, Fatih Karahan, ya işte insanlar lüks tüketim bilmem ne, işte zevki sefa için kredi kartlarını, hayır. Bu insanlar kredi kartlarını, ben de dahil olmak üzere kredi kartlarımızı biz e, hayat ayı döndürebilmek için, yakalayabilmek için harcıyoruz. Evet, ben zaman harcıyorum, ödemesini yapıyorum ama bunu yapamayan insanlar çok fazla. Ayı denkleştiremiyor çünkü. Denkleştiremediği ayı da kredi kartıyla kapatmaya çalışıyorlar. O yüzden şöyle bir yanılgı içerisinde olmayın. Ha, bizim toplum da artık çok keyif yapıyor veya çok böyle lüks harcaması var. Hayır. Adam ekmeği bile, bak bir adet ekmeği bile kredi kartıyla alıyor. Siz bunu biliyor musunuz? Bizden uzak yaşayanlar, sırça köşklerde yaşayanlar ne diyorsunuz ha? Belki haberiniz yok. Bir ekmeği bile, halk ekmekteki bir ekmeği bile belki kredi kartı, marketteki bir ekmeğini kredi kartıyla aldığını gördüm. Market demeyeyim de şey, pastaneden, pastaneden iki ekmek, iki ekmeği kredi kartıyla alanı gördüm. O yüzden insanlar hayatlarını idame ettirebilmek için kredi kartı kullanıyorlar. Ee, yapabileceğiniz harcamaları yapın. Çünkü e, Nisan ayı ile birlikte bu kısıtlamalar gelecek. Mehmet Şimşek'in bir açıklaması var. Tweet e, koyabilecek misin Ahmet? E, koy bakalım bunu. Mehmet Şimşek de böyle dedikodular çıktı işte dün itibariyle işte kısıtlamalar geliyor filan. O da yok dedi, hayır böyle bir kısıtlama yok merak etmeyin dedi. Seçim sonrasını gösteriyor. Bakın piyasalarda tedirginlik ve güvensizlik oluşturmaya yönelik kasıtlı haberler dolaşıma sokulmaktadır. Bu kredi kartlarına kısıtlama geldi diye böyle bir dedikodu çıktı dün. Orta vadeli programımızda uygulayacağımız, uygulayacağımız politikaları net bir şekilde ortaya koyduk. Kurala dayalı ve öngörülebilir politikalarımız seçim sonrası. Kurala dayalı ve öngörülebilir politikalarımız seçim sonrası dönemde de aynen devam edecek. İşte dikkat edin. He, ondan sonra Dezenformasyon Mücadele Merkezi yoktur böyle bir şey değil de Mehmet Şimşek de işte bu tweet'i attı. Seçim sonrası yapacağız diyor. Bunun anlamı o. Şu anda seçim var. Yapamayız. Ama seçimden sonra diyor merak etmeyin biz geliyoruz. Yani kredi kartlarına taksidi kaldırıyoruz, nakit çekimi kısıtlıyoruz veya kaldırıyoruz. Efendime söyleyeyim faizlerini yükseltiyoruz nakit çekimlerde. Aklınıza ne gelirse kredi kartıyla. Seçimden sonrayı adres gösteriyor, şimdi değil. Düşüncelerimi düşündüklerimi aktaramıyorsam düşündüklerim düşünceleri ele almıştır demiş bir arkadaşımız. Güzel bir söz. Ee, kardeşim bu tişört ne ya demiş Hüseyin Bulut. Bana mı dedi? Hı. Bana dedi herhalde.
Atletle mi çıkayım? Çıplak mı çıkmamı istersin? Ne yapmamı istersin? Veya tesettüre mi gireyim? Nedir kafandaki? Senin gö- görsel zevkine uygun olmadığı için özür dilerim. Yani <laughs> varsa bir tişört gönder giyeyim. Nasıl bir tişört göndereceksin? Bakayım yardım edersen. Ondan sonra ha ha demiş Emre Altınay. Ya adam neye takılıyor ya? Tişörte takılmış. Sen ülkeye takıl baba. Ülkeye takıl sen. Bana takılma. <laughs> Ya hayret bir şey. Şimdi Mehmet Şimşek Şimşek'in tipi, bir de konuşabilsem çok şey söyleyeceğim. <laughs> Mehmet Şimşek'in tweetini de bu şekilde kenara koyduk. Evet, bu nasıl üslup? Hüseyin Bey demiş. Hüseyin Bey sevmedi bizi de. Hocam gerçekten bak tişörtüme değil de ülkeye takıl. Tamam mı? Neticede bir tişört. Yani para verdik aldık. Beğenmediysen izleme. Veya beğenmediysen görüntünü e, görüntüm sana asabiyet sağlıyorsa sana görüntüm asabiyet sağlamıyor esasında. Düşüncelerim seni rahatsız ediyor. Ondan bana bir şey diyemediğin için tişörte laf ediyorsun. Sıkıysa bana de. Tişörte ne bahane buluyorsun? Ee, taşeron işçiler müjde bekliyor demiş. Kitle çalışan e, işçiler müjde bekliyor. Onlar zamlarının düşük olduğunu düşünüyorlar. Onlar da zam bekliyorlar. Bakalım Mart başında yüzde kaç zam alacaklar. Hepsini göreceğiz. Fatih Bey, yiğit muhtaç olmuş kuru soğana hala şükür ediyorlar. Erdoğan'a ülke ne duruma geldi? Ersoy Bey göndermiş. Ee, ya dünkü o kadın nasıldı ya? Dün. Hala da o video çok enteresan. Kadın diyor ki biz rahat yaşıyoruz, şükrediyoruz. Bizde şükür etmek yok diyor. Ondan diyor bunları yaşıyoruz diyor. Ardından işte eve bir, bir maaş mı gidiyor diyor. Bir de çocuğun maaşı mı? Biz kafelere de gidiyoruz diyor. Çok rahatız diyor. Ha, oğlu da çalışıyor. Çocuk hem de okuyor on sekiz yaşında. Rahat yaşadığını söylüyor ama çocuk ondan sonra dayanamıyor. Dayanamıyor. Neticede çocuk, yani masumiyetten bahsediyoruz. Ondan sonra e, çocuk şöyle diyor. Ben diyor bıktım ya diyor. Hatta buraya mı not aldım? Nereye not aldım ya? Dur bakayım. Ee, yani bir yerlere not aldım. Yani ben diyor e, tam ne, hayal kuramıyorum ya. Bu yaşta diyor gençliğimi yaşayamıyorum diyor. on sekiz yaşındayım diyor. Hala diyor bu, bu, bu adamı görüyorum. Erdoğan'ı kastediyor. Bunun yönetimi altında yaşıyorum ve mutsuzum ben diyor. Anne ne diyor ondan sonra? Anneciğim diyor. Anne oğluna sesleniyor. Anneciğim diyor. Şu anda diyor bizi yaktın diyor ve yürüyüp gidiyor. İşte korku. Ya, ha bizi de diyor orada Ahmet, kendini de bizi de yaktın diyor. Heh, öyle bir sözü var onun. Dün e, verdim. Dünkü video e, Bursa'da çekildi demiş. E, ve Bayraktar söylemiş. O çocuğu bitirirler. Ya o çocuğu hepimizi bitirirler. Yani korku işte. Maalesef o korku cumhuriyetini e, ülkeye e, herkese yaymaya çalışıyorlar ama direnen insanlar hala da çok fazla. Bu da bence önemli. Eee